Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, mazi fiilin çekimini öğrendik. Mazi fiile bitişen zamirleri öğrendik. E, mazi fiili işlerken e, munfasıl zamirleri öğrendik. İsim cümlesi, fiil cümlesi kurmayı öğrendik. Şimdi e, mazi fiille ilgili bir konu daha var. Fiilin şu nasara şeklinde olan yapısına biz binayı fail diyorduk veya binayı malum diyoruz. Binayı fail veya binayı malum. Binayı malum ne demek? E, fiil onu yapan kişi üzerine bina edilmiş veya fiili yapan kişiyi biz biliyoruz, ifade ediyoruz, söylüyoruz. Mesela Nasara Zeydun Amran. Böyle bir cümleyi daha önce de söylemiştik biz. Burada Nasara fiili mazi oldu. Zeyd fail oldu. Yani fiili yapan kişi oldu. Efendim e, nereden biliyoruz fiili yapan olduğunu? Sonundaki dammeden biliyorduk hatırlarsanız. Raf halinde olmanın alametiydi bu. Peki Amran burada ne? Mef'ulün bihi, yani fiilin kendisine yapıldığı kişi. Fiilin tesir ettiği kişi. Biz buna ne diyoruz? E, mef'ulün bihi. Nereden biliyoruz? Sonunda nasb hali var. Nasb alameti fetha. Oradan biliyorduk. Anlamı ne? Nasara Zeydun Amran. Zeyd Amr'a yardım etti. Zeyd Amr'a yardım etti. Yardım etti fiili kim üzerine inşa edildi, bina edildi? E, fiili yapan kişi üzerine bina edildi. İşte binayı fail. Şuna biz binayı fail dememizin sebebi bu. Binayı fail veya binayı malum diyoruz. Yani yapan kişi biliniyor, söyleniyor. Peki arkadaşlar, şimdi biz her zaman bir fiili söylediğimizde, söyle, söylemek istediğimizde o fiili yapanı da belirtmek isteye, ister miyiz? Hayır. Bazen fiili yapan kişiyi gizlemek isteriz. Örnek burada yardım edeni söylemek istemiyorum. Ama Amr'ın yardım gördüğünü söylemek istiyorum. Ona göre bir cümle kurmak istiyorum. Bu sefer fiili yardım etti şeklinde yapmıyorum da yardım olundu. Amr yardım olundu diyorum. Amr yardım olundu. Başka bir fiil öldürdü olsaydı Zeyd Amr'ı öldürdü. E, Zeyd'i bilmiyorsak veya söylemek istemiyorsak Amr öldürüldü diyorduk. Türkçe'de de işte etken çatı, edilgen çatı şeklinde ifade ediliyordu bu.
Burada ikinci binamız o zaman şu binayı malum, şu binayı malum şeklidir. Fiilin binayı malum şeklidir. Şu öyleyse binayı meçhul şeklidir. Binayı meçhul. Meçhul bina, meçhul üzerine bina edilmiş veya binayı mef'ul, mef'ulün üzerine bina edilmiş. Şu amrımız mef'ul ya, bunun üzerine bina ederek şu fiili kuruyoruz. Bakın. Nusira amrun dediğimizde amr yardım olundu. Nusira fiil, amrun e, nasb halindeyken, sonunda üstün varken ötre yapıyoruz. Sonunu değiştiriyoruz. Neden? Çünkü özne durumuna geçirdik. Önceki cümlede nesne olan bir kelimeyi bu sefer özne durumuna geçirdik. Fail yerine geçirdik. E, fail yerine geçtiği için naibi fail dedik. Naibi fail demek, naib kelimesi vekil demek. Naibi fail, failin vekili, failin yerine geçmiş, failin yerine konulmuş. Peki failin yerine geçtiğine göre failin alameti olan dammeyi aldı bakın. Buna da damme verdik. Ama şimdi fiilimiz olduğu gibi kalsaydı burada Nasara amrun deseydik amr yardım etti olurdu. Fiili de değiştirmemiz gerekiyor. Fiilin biçimi de değişiyor. Mazi fiili meçhul bir sigaya sokuyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Onu yapmanın usulü de şu. İlk harfini damme yapıyoruz. Bir. İki işlemimiz var. Birincisi mazinin başını, evvelini damme yapıyoruz. İkinci işlemimiz sondan bir öncekini kesre yapıyoruz. Nusira, nusira. Mesela fiilimiz katele olsaydı şöyle yapalım. Katele ne yapacaktık? Kutile diyecektik. Son harfi mazinin değişmiyor. Bina-i meçhul sigada son harfi değişmiyor. Bina-i malumda nasılsa aynı şekilde kalıyor. Bunlar zamirler bitiştiği zaman tıpkı malumda nasıl bitişiyorsa meçhulde de aynı şekilde bitişiyor. Onlarla ilgili yine bir ders yapacağız. Bu dersimizde naibi fail kavramını öğrenmiş olduk. Fiilin bina-i meçhul şeklini öğrenmiş olduk. Ee, efendim mef'ulün nasıl fail yerine geçirildiğini e, tahtada görmüş olduk. Allah zihin açıklığı versin. Başarılar dilerim.